Lady E, Lady E, Lady E, Lady E, Lady E. Son nefes, son nefes, son nefes, son nefes.
Bak kaderimize, kaderimize bak. Başla.
Mezar olarak kalacak, inan ruhun duymayacak. Acılar beni bulup mutluluk hep senin olacak. Unutma, sevgiyi veren aşklar zamanla yavaşlar. Sevdiğini sanırsın, zalimi unutmaya çalışırsın. Ben sevdiğimde ne oldu? Ömrüm bir çiçek gibi soldu. Ben kendi yolumda, o ise başka kollarda. Olamazsın sen artık hayatımda. Seni o kadar çok sevmiştim ki şu yalan dünyada. O güzel gözlerin baktıkça, ellerin ellerimi tuttukça anlamıştım. Sen tek büyük hediyemdin hayatımda. Geceleri gözlerin girer rüyalarıma. Hasretini çekerim, aklım o güzel kokunda. Kalbim ise hala senin yanında. Bende öyle bir yürek var ki ele avuca sığmayan. O yüreği sana emanet ettim, sen de yolumu seçtim. Senden ayrı olabilirim ama kalbim senin yanında huzur buluyor. Senin verdiğin o zamansız sevgi beni parçalayıp bitiriyor. Yanımda olsan, bana baksan, ellerimi tutsan, bana sımsıkı sarılıp ömür boyu bırakmasan. Söyle delikanlım, istemez miydim? Seninle hep güzel günler geçirmek istemez miydim? Sana olan sevgimi her an sana verirdim. Yüreğinden gelen sesi dinle. Belki geç değildir, beraber olabiliriz belki de. Seni sevdiğimi bile bile acısını çeke çeke huzur dolu yaşamak kalmadı bende. Mutlu olmak harammış bana geleceğimde. İsyan edemem ki kaderime. Sen sen benim alın yazım, sen benim hayatım. Gün geçtikçe solarım. Bir ölü gibi bu lanet şehirde yaşarım. Nerede olursan ol bebeğim, hep senin yanındaydım. Seni hiç yalnız bırakmadım. Şu yalan dünyada yalnız senin için yaşıyorum. Seni ölesiye seviyorum. Gülümü soldurmadan gel yanıma. Benimle ol ve bir daha hiç ayrılma. Lady E. Gülümü soldurmadan gel yanıma, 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 yanıma. Benimle ol ve bir daha hiç ayrılma, ayrılma, ayrılma. Son nefes.
Şimdi son nefes konuşmakta. Eindhoven'dan gelen sese kulak ver baba. Çileleri gördük, acılarla yaşadık. Etrafıma baktım, dost bulamadım. Bu kader benim için ağladı. İki yüzlü insanlar bizi ezdi, bizi harcadılar, bizi kırdılar, yenemediler. Aç köpekler yenemediler. Hain şerefsizler. Yaşım on yedi, kaderim usta. Bense yapayalnız bir yolda gidiyorum, gidiyorum ama nereye? Kalemim bitti, her şey ağladı. Son nefes yine rapi yazdı. Onlar güldü, ben ağladım. Onlar yaşadı, ben kazanamadım. Mutlu hayatı ben göremedim. Bıktım, bıktım yaşamaktan doğru. Hatasız kul olmaz, çareler içinde çaresiz kaldım. Elini uzatan olmadı bana. Aşkım sevgi göremedim anla. Sensiz ne yaparım ben acaba? Adaletimle Kaldım ortada, bizi çekemediler, kemiklerim kırıldı, hiçbir tarafım tutmaz oldu. Neden bana hayat böyle yazıldı? Sense uzakta, bense burada. Buna hangi kalp dayanır anlat. Kahroldum, acımasız dünyada çile çekiyorum, dayanamıyorum. Bıktım artık, nefret dolu yaşıyorum. Ustam ne oldu bize böyle? Anlat, anlat hayatı bana. Acı çekmek mi bizim hayat? Son nefes, Lady A, D J Akman.
Sen uzakta, bense burada, üşüyorum, gel yanıma, sarıl bana, bırakma beni, dayanamıyorum sana.
Yo, yeah, Eindhoven Underground. Son nefes, D J Akman, Lady A.